Selamlar, ben Alperen. Epic Games Mega indirimleri videosu ile karşınızdayım. Bu indirim dönemi on iki Haziran'a kadar sürecek. Epic bayağı sağlam indirimler yapmış. Ben de sizlere alınabilir, oynanabilir tam doksan dokuz oyunu listeledim. İyi seyirler. Listeye her indirim döneminin göz bebeği olan Witcher üç ile başlayalım. Tüm D L C'lerin olduğu paket yüz altmış beş T L. iki bin on beş yılında çıkan bu oyun R P G sevenlerin bir numaralı gözdesi. Doom serisi indirimde. doksanlı yıllardan çıkan ve F P S türünün başlamasına olanak sağlayan oyunlar elli beş T L. iki bin dört yılında çıkan serinin ilk oyunundan daha karanlık ve korkutucu bir atmosfere sahip Doom üç otuz beş T L. bin dokuz yüz doksan yedi yılında çıkan Doom altmış dört indirimde. Dilerseniz ona da göz atabilirsiniz. Peki kardeşim bu oyunların daha moderni yok mu derseniz günümüzde çıkan vurdulu kırdılı Doom Eternal iki yüz seksen beş T L. Ubisoft'un efsane serisi Prince of Persia'nın da bazı oyunları indirimde. İlk üç oyun indirimde. Fiyatları da kırk dokuz T L. Serinin ilerleyen süreçte çıkan oyunlarından Forgotten Sands ve Prince of Persia kırk dokuz T L. Seriyi iki bin yirmi dört yılında tekrardan canlandıran fakat farklı bir tür ile karşımıza çıkan güzel de övgüler toplayan Lost Crown'da indirime girmiş bulunmakta. Çıkışı bir hayli dertli ve bug'lı olsa da günümüzde bug'larından arınmış olmasıyla bir hayli sevebileceğiniz Cyberpunk iki bin yetmiş yedi indirimde. Fiyatı da üç yüz doksan dokuz T L. Hikayeyi birazcık daha uzatan eklentisi Phantom Liberty üç yüz yetmiş dört T L. İkisinin satıldığı bundle paket ise yedi yüz elli sekiz T L. Harry Potter sevenlerin tek kaliteli adresi olan Hogwarts Legacy indirimde. Harry Potter evrenini seviyorsanız bu dünyayı bir de oyun içinde deneyim etmek isterseniz bu oyun tek adresiniz diyebilirim. Türkçe dil desteğiyle birlikte metin okuduğunuz bir rol yapma oyunu olan Disco Elysium güzel hikayesiyle sizi çekebilir. Fiyatı da yüz kırk üç T L, hem de oyun Türkçe. Frostpunk popüler bir şehir kurma ve hayatta kalma oyunu. Serinin ikinci oyunu ise yakın bir zamanda çıktı. İlk oyunun otuz yıl sonrasında yirminci yüzyılın başında geçen oyunda küresel bir kış felaketini yönetmeye çalışıyorsunuz. Fiyatı da dört yüz otuz yedi T L. He eğer derseniz bu nasıl fiyat kardeşim? İlk oyunun fiyatı çok daha makul. yedi T L'ye oyunu edinebiliyorsunuz. Futbol denince maalesef aklımıza tek gelen oyun FIFA indirimde. F C yirmi beş yüzde yetmiş indirimle yedi yüz yetmiş dokuz T L'ye inmiş bulunmakta. Kanalımda böyle hikayesel bir video da var. Göz atmak isterseniz oraya da beklerim. Assassin's Creed'ler de indirimde. Altair'in hikayesini deneyim ettiğimiz ilk oyun, İtalya'da Ezio'nun hikayesini deneyim ettiğimiz ikinci oyun indirimde. Bizleri Amerika'ya, New York ve Boston şehirlerine götüren Haytham Kenway gibi çok iyi bir kötü adama sahip olan üçüncü oyun iki yüz kırk dokuz T L. Bizleri Fransa devrimine götüren Unity yüz seksen yedi T L. Seriyi farklı yöne götüren Origins iki yüz yirmi dört, Odyssey de iki yüz doksan dokuz T L. Bizleri Viking Vikinglerin çağını götüren Valhalla üç yüz yetmiş dört T L. Bağdat'a götüren Mirage dört yüz doksan dokuz T L. Bir de Ubisoft zamanında hatırlarsanız platform oyunları yapmıştı Chronicles diye. Bunlar da indirimde, fiyatları da yetmiş dört T L. Ayrıyetten bir de iki bin on dört yılında Unity'nin yanında bir yan oyun olarak gelen yedi yıl savaşını anlatan ve bir Assassin'in tapınakçıların safına geçmesini konu alan Rogue da indirimde. Red Dead Redemption ikinin sonrasında olan olayları anlatan ilk oyun indirimde. İkinci oyundan da tanıdığımız John Marston'ın hikayesini deneyim ettiğimiz oyunun fiyatı bin dört yüz T L. iki bin on sekiz yılında çıkan ve oyun dünyasında adından epeyce söz ettiren, bizleri Arthur Morgan gibi bir efsaneyle tanıştıran R D R iki de indirime girmiş. Almadıysanız, hala oynamadıysanız kesinlikle bir göz atın derim. PlayStation oyunlarının çoğu da indirime girmiş bulunmakta. İndirime giren oyunlar şu şekilde. Insomniac Games'in Spider-Man oyunları indirimde. Benim için en iyi süper kahraman oyunu olan Marvel Spider-Man'i şiddetle tavsiye ediyorum. Çok uzun zamandır bu kadar iyi bir süper kahraman oyunu deneyim etmiş miydim bilmiyorum. Almadıysanız kesinlikle bir değerlendirin. Kanalımda da incelemesi bulunmakta. Aynı şekilde D L C niteliğinde denebilecek Miles Morales de indirimde. İlk oyuna doyamadıysanız ve yeni mekanikler görmek istiyorsanız da bu oyunu değerlendirebilirsiniz. Horizon oyunları da indirimde. Steam'dekinin aksine burada fiyatları bir nebze daha iyi. Bence en kötü exclusive oyunlar olan bu oyunları siz sevebilirsiniz, belki bir göz atın derim. Benim en sevdiğim oyun olan God of War bir, yani iki bin on sekizde çıkan God of War bir indirimde. God of War serisini çok farklı bir boyuta götüren, ki iyi ki de götürmüş, bu oyuna kesinlikle bir bakın. Devamı olan Ragnarok'ta tıpkı ilk oyunu gibi iyi. Hatta ilk oyundan da iyi denebilir. Kratos ve oğlu Atreus'un hikayesini daha detaylı ve güzel işleyen oyun, Thor, Odin ve Heimdall gibi bilinen Norse figürlerini iyi işlemesi ile de sizi bu oyuna daha da kaptırabilir. Oynanışı da bir hayli keyifli ve çeşitli olan iki oyuna kesinlikle bakın. Nathan Drake'i son oyun ile getiren ve içine Lost Legacy oyununu barındıran paket indirimde. Klasik bir hazine avcısı hikayesini deneyim ettiğimiz bu oyunlar Türkçe dublajları ile de sizlere keyifli vakit geçirtebilecek oyunlar. Sackboy ve Returnal'da indirime girmiş. PlayStation'ın bir dönem maskotu denebilecek Sackboy dört yüz otuz dokuz T L. Selena adlı bir astronotu yönettiğimiz ve White Shadow adında gizemli bir sinyali araştırmak için Atropos adlı gezegeni keşfettiğimiz, zaman döngüsünün içinde bulunduğumuz roguelike Returnal beş yüz kırk dokuz T L. Sucker Punch'ın bayıla bayıla oynadığım oyunu Ghost of Tsushima indirime girmiş. Japonya'da geçen harika bir samuray deneyimi ve oynanış arıyorsanız kesinlikle bu oyuna bakın. Ha dersiniz ben bu temaları sevmiyorum, aynısını ben de diyordum. Oyun baya bana bu sözlerimi yedirdi. Önce Tsushima adasını, sonra tüm Japonya'yı fethetmek isteyen Moğolları durdurmaya çalıştığımız Jin hikayesini deneyim ediyoruz. Harika katana mekanikleri ile de muhteşem saatler geçirttirecektir oyun. G T A Trilogy'de indirimde. Bunu almayın diye koydum. Rockstar'ın insanları düdüklemeye çalıştığı bu mobil oyunları almayın derim. Gidin crack mrack indirin yani daha iyi kesinlikle.
Paranız cebinizde kalır. Remedy'nin oyunları da indirimde. Çok satan bir gerilim yazarı olan Alan Wake'in eşi Alice'in kayboluşunun ardında yatan gizemi çözmeye çalıştığımız korku gerilim Alan Wake bir altı T L. Serinin on üç yıl sonrasında geçen Alan Wake ve F B I ajanı kontrol ettiğimiz Alan Wake iki Deluxe Edition indirimde. Ben de oyunu şu anda oynuyorum. Gerilim çok iyi veren bir oyun. Eğer gerilim oyunu seviyorsanız kesinlikle alın. Top seviye S plus bir kalite oyun yani. Jesse Faden'ı kontrol ettiğimiz ve bir takım gizemli olayları çözmeye çalıştığımız Control indirimde. Nesneleri kontrol edebildiğimiz ve yıkılabilir çevresi oynanışı ile sizleri içine çekebilir. Oyun dünyasının efsane ve hikayeleriyle bilinen mafya oyunları da indirimde. bin dokuz yüz otuzlarda kurgusal bir şehir olan Lost Heaven'da bir taksi şoförü olan Tommy'nin suç dünyasının yükselişini deneyim ettiğimiz Mafya bir elli bir T L. İtalyan Amerikalı bir savaş gazisi olan Vito Scaletta'nın babasının borçlarını ödemek için suç dünyasına girişini, yükselişini ve karmaşık ilişkilerini deneyim ettiğimiz Mafya iki elli T L. Serinin üçüncü oyunu ve pek de sevilmeyen yani üçüncü oyun elli T L ve tüm oyunların olduğu pakette doksan üç T L. Watch Dogs serisi de indirimde. G T A vari ama hackli olsun diyorsanız Watch Dogs serisinin tüm oyunları indirimde. Ghost Town tarafından geliştirilen ailenizle, arkadaşlarınızla, sevgilinizle oynayabileceğiniz Overcooked iki indirimde. Fallout oyunlarının bazıları da indirime girmiş. Benim aralarından önereceğim iki oyun var. Hikayesi iki bin iki yüz seksen bir yılında geçen, nükleer patlamadan tam olarak iki yüz dört yıl sonrasını anlatan New Vegas ve güzel bir oyun olan Fallout dört. Babalarını kurtarmak için hayat suyunu aramaya çıkan iki kardeşin duygusal hikayesini deneyim ettiğimiz Brothers Tales of Two Sons indirimde. Bizleri Nazilerin kazandığı bir evrene götüren Wolfenstein oyunları da indirimde. Bir göz atılabilir. İç savaş sırasında yıkılmış bir eve sığınan bir insan grubunu hayatta tutmaya çalıştığımız This War of Mine sadece dört T L. Ana oyunları gibi D L C'leri de indirimde. Oyunun temasını beğendiyseniz çok makul bir fiyata eklentileri ile birlikte satın alabiliyorsunuz. Kökleri PlayStation bire dayanan Worms serisinin en yeni oyunu Worms Rumble'ın fiyatı otuz üç T L'den üç T L'ye düşürmüş. Alışılagelmiş oyun tarzının dışına kendisi taşıyan Worms sizi eğlenceli saatler geçirtebilir. Last Day of June, Carl ve June adlı iki aşığın trajik hikayesini deneyimlerken farklı tarzda oynanışı ile oynayanını mutlu eder. Görsel tasarımı da harika. Lego Batman'in tüm oyunları indirime girmiş. Lego seviyorsanız, Batman seviyorsanız göz atmayı unutmayın. Rocksteady'nin harika Batman serisi de tıpkı her indirim döneminde olduğu gibi indirimde. Bu harika Batman hikayelerini hala daha deneyim etmediyseniz çok şey kaçırıyorsunuz. Yani gidin oynayın artık şu oyunları. Alchemist Adventure Bad Minions tarafından geliştirilen, oyuncu dört temel elementi kullanarak iksirler ve bombalar yapmayı olanak sağlayan ve türlü türlü düşmanlarla savaşabildiğiniz Alchemist, sıkıldığınızda, çerezlik bir şeyler aradığınızda size güzel vakit geçirtebilir. Motion Twin tarafından geliştirilen ve iki bin on sekiz yılında piyasaya sürülen roguelike Metroidvania oyunu Dead Cells indirimde. Deus Ex ve Slime Rancher iki de indirimde, bir göz atabilirsiniz. Görselleri ve müzikleriyle zamanınızı dolduracak Abzû on T L. Parkuru katana kılıçla aksiyon ile birleştiren Ghostrunner bir indirimde, ayrıyetten ikinci oyunu indirime girmiş bulunmakta, dilerseniz ona da bakabilirsiniz. Destroy All Humans serisi de indirimde. İlk oyun kırk iki, ikinci oyun altmış iki T L.
Sünger Bob hayranıysanız ve eski film oyunu tarzı bir şeyler oynamak istiyorsanız SpongeBob SquarePants indirimde. Fiyatı da bayağı düşmüş. Biomutant, Guacamelee ve Tribes of Midgard indirimde. Prey ve Rage iki de indirime girmiş. Aurora adlı genç bir kızın gecenin kraliçesi tarafından çalınan güneş, ay ve yıldızları geri getirme çabasını anlatan oyun yetmiş dört T L. Desperados üç iki bin yirmi yılında piyasaya sürülen ve gerçek zamanlı strateji seven oyunların gözdesi olan bir oyun. Vahşi Batı teması ile ilgi çeken oyun indirimde, bir göz atabilirsiniz. Ubisoft'un yaptığı çakma Zelda Immortal Fenyx Rising indirimde. Fiyatı da yüz T L. Super Shot, Super Shot Team tarafından geliştirilen ve yenilikçi aksiyon ile ilgi çeken bir oyun. En dikkat çekici özelliği olan zamanın biz oyuncular karakter hareket ettikçe ilerlemesi. Bu oyun indirimde, dediğim gibi farklı bir şeyler arıyorsanız, yani farklı bir F P S oyunu arıyorsanız bu oyuna göz atabilirsiniz. Ukraynalı stüdyo tarafından geliştirilen Stalker iki hayli zorlu bir geliştirme sürecinden geçmişti. Geliştirici ekibinden bazı insanları savaşta bile kaybeden ekibin başına bir de stüdyoda çıkan yangınlar eklenince oyunu bayağı ertelemek zorunda kaldılar. Çıkış süreci de ve hayli sancılı geçen oyunu denemek isterseniz indirimde. Benim en sevdiğim Telltale Games oyunu olan Wolf Among Us bir indirime girmiş. Hikayesi için oynanabilir, fiyatı da çok uygun. Telltale Games'in aynı zamanda bir Batman oyunu vardı, o da indirime girmiş, bir göz atabilirsiniz. Kötü karakteri kontrol ettiğimiz farklı bir şeyler sunmaya çalışan Pumpkin Jack indirimde. Fiyatı da epey uygun. Crysis'ın üç oyunu da hem de remastered edilmiş hali indirime girmiş. Bu üç oyunu elli T L gibi cüzi bir miktara satın alabiliyorsunuz. Tomb Raider serisinin üç oyunu da indirimde. Lara Croft'un reboot yemiş halinin hikayesini deneyim etmek istiyorsanız göz atabilirsiniz. He derseniz kardeşim ben eski kare memeli Lara Croft ile oynamak istiyorum. O oyunlarda indirime girmiş bulunmakta, hem de remastered halleriyle. Kingdom Come oyunları da indirime girmiş. Orta çağ temalı bu oyun serisi özellikle ikinci oyundan sonra epey popülerlik kazandı. Açık dünyası ve gerçekçi savaş mekanikleriyle sizleri orta çağın en iyi atmosferini yaşatabilecek oyunlardan olan Kingdom Come oyunlarına göz atabilirsiniz. Geldik videonun sonuna. Epic Games çok iyi indirimler hazırlamış oyuncular için. Hem de indirimlere ek olarak yaptığınız alışverişin yüzde yirmisini geri alabiliyorsunuz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Umarım sepetinizi doldurma konusunda yardımcı olabilmişimdir.